Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle çok güzel bir konuda konuşacağız. Konumuz kolajen. Kolajen biliyorsunuz son zamanlarda çok çok popüler ve çok fazla konuşuluyor. İşte medyada konuşuluyor, sosyal medyada konuşuluyor. Aslında bu kadar popüler olmayı hak ediyor mu, hak etmiyor mu? Hangi tür kolajen kullanmalıyız eğer kullanmamız gerekiyorsa? Ya da hani kullanmadan bunu normal yollarla almak mümkün değil mi? Neden son zamanlarda bu kadar çok patladı? Hani bunların hepsini bir arada konuşacağız ve kolajen hakkında bilmek istediğiniz gerçekten doğru bir şekilde, hani çünkü bu konuda çok fazla yalan haber de var. Hani bunlardan arınıp gerçek bir şekilde bilmek istediğiniz herhangi bir şeyler varsa lütfen bu videoyu izlemeye devam edin. Şimdi hemen hızlıca başlayalım. Kolajen tanımıyla başlayalım aslında. Kolajen kolajdan geliyor. Yani birleştirmek, bir arada tutmaktan geliyor. Bizim vücudumuzun çimentosu gibi düşünebiliriz. Hem kadınların hem erkeklerin vücudunun birleştiricisi ve kolajen bizim vücudumuz için çok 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 önemli. Çünkü eklemler için, cilt sağlığı için, saç, tırnak, kemik sağlığı için aslında her yerde, yani bizim bütün vücudumuzdaki bütün her yer için en önemli şeylerden bir tanesi kolajen. Peki bu kolajen hani sonradan mı oluşuyor vücutta? Hayır. Üretiliyor ve 20'li yaşlardan sonra üretimi çevre faktörleriyle beraber özellikle 25 yaştan sonra azalmaya başlıyor. Ve azalmaya başladıkça biz neler görüyoruz? İşte cildimizdeki o elastikiyetin kaybolduğunu, işte kemik ve eklemlerdeki o kıkırdaktaki o dokuların zedelendiğini derken, yani bir sürü aslında bizim hayati faktörümüzü sıkıntıya sokan şeyler meydana geliyor kolajen üretimi azaldığında. Oldukça fazla kolajen tipi var öncelikle. Tip 1, tip 2, tip 3, tip 4, tip 5, tip 20'ye kadar gidiyor. Fakat tip ilk 5 olan 1, 2, 3, 4, 5 bizim temel ihtiyacımızın %80'ini karşılıyor aslında. Yani biz dışarıdan bir kolajen takviyesi kullanacaksak ilk tip 5'i içermesi bizim için yeterli. Fakat şimdi tip 1 ne işe yarıyor, tip 2 ne işe yarıyor, tip 3 ne işe yarıyor? Hani hepsi biraz kafa karıştırıyor. Tip 1 ve tip 3 bizim saç, işte cilt, bu tarz özellikle cilt sağlığımız için kullanılıyor. Tip 2 de eklem, kıkırdak bunlar için kullanılıyor. Fakat burada şöyle bir ayrım var. Tip 1 ve 3'te %75'i işte cilt için kullanılırken %25'i de dokular ve eklemler için kullanılıyor. Aynı şekilde tip 2'nin de %75'i kıkırdaklar, dokular için kullanılırken %25'i Cilt için kullanılıyor. Yani aslında bir arada kombine şekilde kullandığımızda 1'i, 2'yi, 3'ü en doğru şeyi yapmış oluyoruz. Bunun haricinde kolajen kullanırken, yani kullandığımız bir kolajen varsa en önemli dikkat etmemiz gereken nokta şu: şeker içermemeli. Yani kaş yapayım derken göz çıkarmak olur bu. Şeker, işte tatlandırıcı ya da koruyucular içermemeli. Yani doğal bir kolajen olmalı. Bunun haricinde en önemli noktalardan bir tanesi C vitamini, biyotin gibi mutlaka iyi bir antioksidan içermeli. Emilebilirliği için de bu çok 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 değerli. Emilebilirlik demişken en önemlisi aslında kolajen peptiti olması. Çünkü biliyorsunuz bağırsaklarımızdan emilim çok çok önemli. Bağırsak, yani mesela bir şey içiyorsunuz ya da yiyorsunuz fakat o emilmedikten sonra aslında hiçbir etkisi yok, yani hiçbir mantığı yok. O yüzden ürünün kolajen peptiti olması da önemli noktalardan bir tanesi. Eğer dikkat ediyorsanız tabii ki helal sertifikası da bu konuda çok önemli. Çünkü genelde kolajenler sığırdan elde ediliyor ve bu konuda da mutlaka helal sertifikasını sorgulayabileceğiniz bir kolajen olmalı. Bunların haricinde nasıl kullanmalıyız noktası var. Kolajeni 3 ay kadar kullanmanız gerekiyor. Hani ilk birinci ayda mutlaka hani etkisini göreceksiniz zaten cildinizde, işte eklemlerinizde, kıkırdağınızda, daha dinç uyanarak pek çok etkisini göreceksiniz aslında. Ama bunun haricinde ilk 3 ay boyunca düzenli kullandığınızda çok ciddi etkisini göreceksiniz. Ne zaman kullanalım diyecek olursanız aslında vakit olarak akşam saatleri çok daha uygun. Çünkü bizim biliyorsunuz çok önemli bir hormonumuz var. Bu hormon melatonin ve bu gece salgılanıyor. Gece bizim vücudumuzu onarıyor, işte tamir ediyor, iyileştiriyor, güzelleştiriyor. Aslında bir format atıyor her gece bize. Kolajeni de bu saatlerde akşam 8 civarında içersek çok çok güzel olur. Benim bu demin saydığım işte helal sertifikası olan, C vitamini içeren, tatlandırıcı şeker içermeyen, kolajen peptiti olan, onun haricinde tip 1, 2, 3 en önemli şey o üçünü içeren bir kolajen. Markalara baktığımızda Hud kolajenin içeriği bu şekilde çok güzel. Şu şekilde bakabilirsiniz. Ben aşağıya zaten linklerini de bırakacağım. Instagram hesaplarını ve sitelerini de bırakacağım. Hamilelik döneminde ve emzirme döneminde kullanımı önerilmiyor. O yüzden hani normal, hani sıkıntılı olmayan dönemlerde kullanılması gerekiyor. Eğer hani ağır bir rahatsızlığınız, bir hastalığınız varsa da mutlaka doktorunuza danışarak kullanmanız lazım. Peki nasıl kullanacağız kısmına geliyoruz. Şimdi bu paketin içinde tam bir aylık kolajen var.
Ben anneme kullandırmaya başladım ve etkisi çok ciddi görüldü. Yüzünde, işte eklemlerinde, kendini iyi hissetme anlamında. Tabii 3 ay boyunca düzenli kullanacak ve o zaman daha rahat bir şekilde göreceğiz. Nasıl yapıyoruz? Bir bardak su alıyoruz ve bu suyumuzun içine bir ölçek kadar kolajen ekliyoruz. İçine mesela C vitamini, limon ekleyebiliriz. Biraz daha emilimi artsın diye. Bunun içinde zaten C vitamini var bu arada. Su ekliyoruz ve sonrasında içiyoruz. Aslında hazırlaması bu kadar basit. Çok kolay. Hani böyle saatlerce sürmüyor. Tadı bu arada hani o çok soruluyor. Tadı, kokusu yok. Çok güzel, gayet hani içilebilir bir formda ve yorumları okursanız zaten çoğu insanın çok memnun kaldığı ve çok sevdiği bir kolajen, Hud kolajen. Ben de çok severek anneme kullandırıyorum. Şu an emzirme döneminde olduğum için başlayamasam da başlayacağım günü iple çekiyorum. İçerik olarak oldukça kaliteli. Kilo yapar mı diye hani özel olarak bana soruluyor. Kilo yapmaz. Çünkü hani bunu bir takviye olarak alıyorsunuz. Çok ciddi bir kalorisi yok. Tabii ki hani böyle günde 3, 4, 5 kez içseniz sıkıntı yaratabilir. Ama günde bir kere akşam 8 gibi içtiğinizde vücudu toparladığı için, hatta işte sporla beraber yaptığınızda elastikiyet de sağladığı için biraz toparlanma da yapacaktır. Çok daha diyetinizle beraber kullanabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.